Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar H G V Trade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da H G V Kripto, H G V Trade Kripto bölümü. Burada da e, analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün e, E T C, Z E C ve L T C'yi inceleyeceğiz. Strateji oluşturmaya çalışacağız. Destek dirençleri size göstereceğiz. E, ve pozisyon durumlarımızı aktarmaya çalışacağız. Şimdi E T C'de zaten gördüğüm, şunu da saatliğe çekeyim. Ee, bir yükseliş trendi. Hemen ilk önce ben uzun vadeyle başlıyorum. Niye? Uzun vadeye bakıyorum. İlk önce fiyat buralara yakın mı arkadaşlar? Bu ana destek ve ana dirençlere yakın mı? Çünkü bunlar çok güçlü destek ve direnç bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunları not alabilirsiniz. Şimdi fiyat ikisinin de destek direncinin arasında olduğu için ben buraya bunu kapayıp orta vadeyi açıyorum. Şimdi orta vadede benim burada bir geçiş bölgem var. Neresi? yüz elli yedi seksen dört elli yedi. Üst bandı yüz altmış ve yüz altmış üç olarak e, burayı görüyorum. Şimdi geçiş bölgesinin her zaman diğer videolarda da söyledik. bir ve iki üstü bir iki altı güçlü destek ve dirençlerdir. Yani burada benim karşıma çıkacak güçlü direnç, yükseliş trendini başlatacak direnç yüz altmış üç yirmi dört sıfır otuz beş bölgesi olmalı.
Ayrıca diğer videolarda ne dedik hep? Geçiş bölgesinin ben çok hızlı geçilmesini istemiyorum. Burada geçildiği gibi aynı şekilde spike atıp geri çekmiş kendini. Mümkünse fiyat sağlıklı hareket etmek istiyorsa burayı sindirerek kırmalı, yavaş yavaş geçmesi yükselişi daha sağlıklı kesinlikle yapar. yüz altmış üç dedik, önemli direnç bölgesi. Burada kapanışlar görürsem ben kesinlikle bir sonraki hedefi yüz yetmiş beş, on üç, yüz yirmi sekiz bölgesi olacaktır arkadaşlar. Orta vade direnç destek görünümü bu şekilde. Şimdi bunu da kaldırıp hemen trade position açacağım kısa vadeyi. Şimdi şu an fiyatım bence çok güzel yerde. Bu videoyu ne zaman izlersiniz onu tabi bilemiyorum. Ee, şimdi şuradaki trade position'ın bu rakamı unutmayın, yüz elli altı altmış dört. Ben her zaman ne diyorum? Bir trade position'ın kırılımı diğer trade position'ı bana getirir. Şimdi şurayı biraz daha büyüttükten sonra şu şekilde stratejimizi oluşturacağız. Buradaki trade position'ım yani yüz elli altı altmış dört üzerinde ben kalıcı kapanışlar görürsem kesinlikle buradan pozisyon açıp burada take profit yapmayı düşünürüm. Yani nerede? yüz elli altının kırılımı bana yüz elli dokuzu getirir. yüz elli dokuzun üstünde kapanışlar görürsem de stop loss'umu yüzde elli dokuza çekerim bu sefer ve bir üst trade position'ı zorlarım. yüz altmış birde take profit yaparım. Aynısı için eğer fiyat buralara gelirse şu şekilde barlarla çizeyim ve burada kırılım ve kalıcılık görürsem aynı şekilde bu trade position'ın aşağı kırılımı bana bir aşağıdaki trade position'ı getirir. Her zaman söylüyorum. Trade position stratejisi şu olmalı. Bir trade position'da pozisyon açılıp diğerinde kapatılmalı. Yani destek ve direnç olarak görebilirsiniz. Devam etmek isteyen arkadaşlar stopunu bir üste çeker, bir üst trade position'ı zorlar. Bu çok sağlam ve e, faydalı, aynı zamanda sürekli çalışan bir e, stratejimiz. Şimdi E T C'den sonra bir de e, Z E C'e bakalım. Z E C U S D. Yine aynı şekilde gideceğim. İlk önce bir uzun vadeyi açacağım. Fiyat yakınlarında mı değil mi? Zaten burada gördüğüm karar bölgesini geçmiş. İkisinin ortasında. Şu an yakınlarında olmadığı için kaldırıp orta vadeyi açacağım. Şimdi burada konuşmaya bir başlayalım orta vadeyle ilgili. Geçiş bölgemi görüyorum. Alt bandı ve alt ikinci bandı ne dedik? Her zaman bir iki altı ve bir iki üstü önemli destek ve dirençlerdir. Burada gördüğüm eğer fiyat Arkadaşlar iki yüz seksen üç sekseni aşağı kırar ve burada kapanışlar görmeye başlarsa dikkatli olmakta fayda var. Bu yüzden iki yüz kırk bire fiyat gözünü dikebilir. Burayı unutmayın. Burası önemli bir destek. Diyelim burayı kırmadı. Buradan geri döndü. Geldi. Bunu bir düzeltme olarak algılayabilirim. Fakat yükseliş trendine girdi demem için ilk önce bu geçiş bölgesine bir girmesi, daha sonra burada fiyatı sindirdikten sonra da üç yüz yirmi dokuz üzerine atıp burada kalıcılık şart. Orta vade konuşmam burada sonlandırıyorum ve hemen üzerine kısa vadeye atıyorum. Orta vadeyi de bu sefer kaldırmayacağım. Böyle dursun bakalım. Kafamız karışıyor derseniz yorumlara belirtin. Ee, ona göre videomuzu şekillendiririz. Şimdi burada ne dedik arkadaşlar? Trade position kırılımı bir sonraki trade position'ı getiriyor. Hatta ne dedik? Buna bir hareket diyorduk. Bir de yarım hareket, yani orta vade direncine zorlanabilir diyorduk ki bu da gelmiş. Bunun haricinde sadece trade position olarak bakarsam burası da kırıldıktan sonra zaten burayı da görmüş. Aşağı tepkide de aynı şekilde bir alt trade position'ı görmüş. Yani şu rakamları e, fiyat zaten e, görmüş. E peki şu anki strateji ne olabilir derseniz şu an fiyatımız bu trade position'ın yakınlarında. Şu an izleyeceğiniz yer arkadaşlar kesinlikle iki yüz doksan yedi trade position bölgesidir. Aşağı kırılım ve kapanışlarda iki yüz kırk beş rakamını görmesi muhtemel. Aşağıdan yukarıya tekrar bu trade position'ım kırılırsa benim ve burada yani iki yüz doksan yedi üstünde kalıcılık görürsem bu sefer de iki yüz doksan yedi stoplu üç yüz on dokuz bölgesi takip edilebilir. Hatta ve hatta daha sonra stopu üç yüz on dokuza çekip üç yüz yirmi dokuz geçiş bölgesi zorlanabilir arkadaşlar. Bunları not alıp buna göre stratejinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi son coin olan L T C'ye de bakalım. İlk önce uzun vadeyi açacağım. Evet, uzun vadeyi neden açtığımı şimdi burada size bir kere daha göstereyim. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Fiyat nasıl boğuşmuş. Hemen işaretleyeyim burayı da. Çünkü burası ileride yine karşınıza çıkacağına eminim. O, o yüzden ilk önce uzun vadeye bakıyorum. Bunlar güçlü direnç olarak genelde karşımıza çıkıyor.
Buraya üç yüz elli yedi doksan yediye ileride fiyat gelirse dikkat edin. Ee, yani burada bir e, pozisyonunuz iyiyse bir take profit almayı düşünebilirsiniz. Aşağıda da aynı şekilde üç yüz on üç desteği olacaktır. üç yüz on üç bölgesi. Bunları not ettikten sonra bunu kaldırıp, fiyat zaten ikisinin arasında olduğu için, yakın olmadığı için kaldırıyorum. Kafanız karışmasın diye. Ve orta vadeyi açıyorum hemen. Burada yine ben geçiş bölgemi görüyorum. Hemen kendisini ve alt bandını işaretleyeyim. Burada da arkadaşlar bakın geçiş bölgesinin bir iki altı benim burada önemli desteğim konumunda. Buna dikkat edin. üç yüz yirmi iki doksan. Bunun altına kırılıp burada kapanışlar gelmeye başlarsa aşağıda büyük bir marj var. O yüzden bu değer önemli. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. E fiyat aşağı gelmedi diyelim. Tekrar yukarı çıktı. Benim için ilk önce üç yüz otuzun üstüne atması şart. Yükseliş trendi için yeterli mi? Değil. üç yüz otuz beşi kırıp burada kalıcı olduktan sonra kesinlikle üç yüz kırkın üzerinde ben kalıcılık beklerim. Orta vade destek dirençlerimde. Bunun üzerine atar ve burada kalıcı olursa o zaman yükseliş trendinden bahsetmem mümkün olacaktır. Şimdi bir de kısa vadeye ekliyorum. Orta vadeyi kaldırayım. Şimdi ne dedik? Ne dedik arkadaşlar? Trade position'larımıza bakıyoruz. Trade position kırılımlarımız bir sonraki trade position'ı bize gösteriyor. Bu tersi için de geçerli. Bunları e, işaretliyorum. Burada bir sell position açan arkadaş bunu güzel değerlendirmiş olacaktır. Şimdi hepsini kaldırayım. Şu an ne yapabiliriz? Onu konuşalım hocam. Sen anlatıyorsun da şimdi biz ne yapabiliriz bu coin'de girersek veya pozisyonda olan arkadaşlar için? Kesinlikle ilk gördüğüm rakam üç yüz yirmi altı altmış beş trade position'ıdır. Neden? Fiyat hemen bunun altında. Bunun üstüne attığı an, burada kapanış gördüğüm an arkadaşlar üç yüz yirmi altıdan işaretliyorum. üç yüz yirmi altıdan üç yüz otuz üçe bu fırlar. Yani üç yüz yirmi altı yukarı kırıldığı an kesinlikle üç yüz otuz üçü görecektir. Stopunuzu üç yüz yirmi altının altına alır. üç yüz otuz üçte tek profit yaparsınız. Ben devam edeceğim hocam. Çek stopu üç yüz otuz üçe, zorla bir üst trade position yani üç yüz otuz sekizi. E diyelim kaldırıyorum tekrar. Burayı yukarı kıramadı fiyat.
Fiyat burada kalıcı oldu. Burada kapanış yaptı. O zaman ben nereyi göreceğim? Bu trade position'ın aşağı kırılımını gördüğüm için fiyatın geleceği yer üç yüz on sekiz olur. Bunu da sell position olarak değerlendirebilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. İncelememiz, lütfen yorumlara isteklerinizi belirtin, görüşlerinizi belirtin. Videolarımızı sizin istekleriniz doğrultusunda şekillendirmeye, size yardımcı olmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.